Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz diyorum ve bu arada YouTube kanalımızda yaptığımız çekilişin ilk sonucu belli oldu arkadaşlar. İlk arkadaşımız kazanan e, Özgür arkadaşımız. E, kendisi Virüs ismiyle Brawl Stars oynuyor. Şimdi e, öncelikle arkadaşımıza hediyesini vermeden önce e, arkadaşlar Talat Avcı YouTube kanalı e, benim biliyorsunuz. beş yüz abonede üç adet Brawl Pass Plus vereceğimizi söyledik. Ve beş yüz aboneyi geçtik arkadaşlar. beş yüz dokuz abonedeyiz. yüz altmış iki adet videomuz bulunmakta. Canlı yayın, short ve uzun videolar olmak üzere. Ve biz şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Çekiliş yerine en çok beğeni, en çok yorum atan kişiye Brawl Pass Plus vereceğimizi söyledik. üç adet ve şimdi e, ilkini Özgür arkadaşımız almayı e, hak kazandı. Ve şimdi gidiyoruz Supercell Store'a. E, buradan işaretliyoruz arkadaşlar. üç adet e, Brawl Pass Plus'ı alıyoruz arkadaşlar. Hemen ödeme emrini verelim. Özgür arkadaşımıza bir adetini vereceğiz. Ee, bir iki gün sonra diğerini vereceğiz, ikincisini. Birkaç gün sonra da diğer üçüncüsünü vereceğiz arkadaşlar. Bu arada birinci olan arkadaşımız Özgür ama siz ikinci ve üçüncüyü geçmek için hala zamanınız var. Tamamdır. Ee, hesabımıza tanındı. Arkadaşlar YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayalım. bin abonede tekrar çekilişlerimiz olacak ve diğer Brawl Pass Plus'lar için şansınız hala sürüyor. Tek yapmanız gereken tüm videolara, canlı yayınlara, short videolarına yorumlar ve beğeniler atmak arkadaşlar. Evet, ne dedi? Satın alma, e, satın alımlar teslim edildi. Tamamdır. üç adet Brawl Pass Plus'ımızı aldık. Bir adedi sahibini buldu. İkincisi hala sahiplerini bekliyor. Üçüncüsü de hala sahiplerini bekliyor. Ee, Özgür arkadaşımız da zaten kulübümüzdenmiş. Yakın takipçilerimizden kendisi. Sürekli, e, sürekli videolarımıza yorumlar attığı için, izlediği için kanalımızı en çok takip eden kişiye verdik. Çünkü arkadaşlar çekilişi bu yap-, bu şekilde yapmak istedim. Diğer çarklarda, e, ne bileyim veyahut yapay zeka çekilişlerinde belki adam bir yorum atacaktı, ona çıkacaktı. Ama ben dedim ki en çok emek veren kişi kazansın ve bu şekilde yapmaya karar verdim. Bakalım şimdi kendisine bu şekilde hediyesini vermek istiyorum. Ee, bu arada açmışken, e, ufak bir puanlama da yapalım arkadaşlar. Arkadaşımız evet yetmiş bir karakteri var. yirmi sekiz bin sekiz yüz seksen yedi kupası var ve Lily ile mükemmel bir kazanma serisi var arkadaşlar. Ee, doksan altı kazanma serisi var. Tamam. Neyse şimdi şöyle yapalım. Tıklayalım arkadaşlar. Brawl Stars B S virüs demiş kendisine, bakalım.
Ee, bir dakika. Başaramıyor muyum sanki arkadaşlar? Bir dakika. Ee, ne demiş zaten? Aa, arkadaşımız zaten arkadaşımız değil mi? Arkadaş ekle. Ee, arkadaş ol. Hayır arkadaşlar, arkadaşımız değilmiş sanırım kendisi. Bir dakika. Bağış yap dediğimizde umarım bizi e, bu yani aradan yirmi dört saat geçmesi gerekiyor. Umarım böyle olmaz. Bir bakalım bakalım bu hatayla. Eyvah, bağış yapılamıyor arkadaşlar. Yani bu çok kötü oldu. Ama ben kendisine e, yine teslim edeceğim bunu. Aradan yirmi dört saat geçmesi gerekiyor. Yani ne bileyim arkadaşlar, dediğim gibi daha önceden de eklerseniz beni bu şekilde bir şeyle karşılaşmamış oluruz. Neyse bakalım. Ben kendisi zaten e, burada, zaten kulübümde, kendisine de hediyesini teslim ettiğim videoyu da görürsünüz arkadaşlar. E, hala şansınız devam ediyor. Bu arkadaşımıza vereceğiz. E, şimdilik bu böyle olsun. Tamam, sıkıntı yok zaten. O sürekli yayınlarımıza falan da geliyor. Arkadaşlar daha önce de söylediğim gibi e, emojiler yani YouTube spam olarak algı-, spam olarak algılıyor. Emoji atmayın arkadaşlar. Videoyu en az birkaç dakika izledikten sonra beğeni ve yorumlarınızı atın. Böylece bu tarz sorunlarla e, uğraşmamış olacaksınız. E, böylece siz de çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Her gün dörtten sonra canlı yayınlarım var. E, akşam ona kadar siz de katılın gelin. E, hem TikTok'ta hem YouTube'da canlı yayınlarımız var. Bu arada mini game'ler yapıyoruz. Bize katılmak isteyenler de Kaptan Sen yazıp beni ekleyip bizimle birlikte oynayabilir arkadaşlar. Kupa da kasabilir. Sıkıntı yok. Her türlü önerilere açığım. bin abonede tekrardan e, çekilişim var. E, siz de buyurun gelin. Arkadaşlar iki adet Brawl Pass Plus'ı kazanmak için hala şansınız devam ediyor. Yapmanız tek gereken e, yüz altmış küsür videoma beğeni ve yorum atmak. En çok yorumu ve beğeniyi atan iki kişiye daha vereceğim arkadaşlar. E, bu videomuz da böyle oldu. Özgür kardeşimiz en çok beğeni ve yorumu attı. E, o yüzden şimdi kendisine teslim edemedim ama e, ben yarın kendisine teslim ettiğim e, videoyu da zaten kanalımdan izleyebilirsiniz. Onun da videosunu yapacağım. Ona göre arkadaşlar takipte kalın. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Hepinizi çok seviyorum.